Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz transformatörler. İlk olarak transformatörler nedir? Biraz sizden buna bahsetmek istiyorum. İlk olarak görüntüsünü görelim. Transformatör bu arkadaşlar. Transformatör ya da kısa adıyla trafo. İki veya daha fazla elektrik devresini elektromanyetik indüksiyonla birbirine bağlayan bir elektrik aletidir. Bir elektrik devresinden diğer elektrik devresinde enerjiyi elektromanyetik alan aracılığıyla nakletmektedir arkadaşlar. Görüntümüz de bu şekilde. Buraya gelecek olursak. Şimdi size ilk önce bridge denen köprü olayını göstermek istiyorum. Şu objelerin hepsini silelim arkadaşlar. Pardon. Hemen şuradan, evet arkadaşlar, bunu buraya bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu kabloların bağlantılarını yaparken arkadaşlar dikkatli olun. Bir dakika, şuradaki topraklamayı silmem lazım. Evet. Daha sonrasında buraya bir tane kapasitör yerleştirelim. Bunu da taralı alan üstte kalacak şekilde yerleştirin. Bunu da şöyle buraya bağlayalım arkadaşlar. Pardon. Buradan da buraya bağlayalım arkadaşlar. Sanırım burada eksik herhangi bir şey yok. Bunu birazcık taşıyalım içe doğru. Bunu da taşıyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuradaki hatta bunu delete yapalım. Pardon. Bir tık tuhaf oldu şu anda. Kalsın böyle. Aynen. Şunu bir şu şekilde giriş yaptıralım. Bir dakika arkadaşlar. A'ya diyelim. Daha sonrasında bunu da bu şekilde girelim. Bunu da arkadaşlar şu şekilde devreye alalım. Ve sanırım arkadaşlar burada yapmamız gerekenler sonlandı. Şöyle bir devreye bakıyorum, eksiklikler var mı? Yok sanırım. Evet, çalıştıralım. Çalışmayabilir de bu kısmından dijital osilos. Bakın arkadaşlar, burada herhangi bir şey değişmedi. Bunu görmeniz için yaptım ama dalgalar daha nasıl söylesem etkileşimli, daha sık hale geldi. Şimdi asıl görmemiz gereken şey arkadaşlar, ikinci aşamaya geçiyoruz burada.
2P S. Evet. Transformatör bağlayacağız arkadaşlar şimdi. İlk önce şu tarafa bir transformatörümüzü koyalım arkadaşlar. Durdurmamız gerekiyor. Evet. Bir tık daha mı aşağı? Burası iyi sanırım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bir tane transformatöre bunu bağlamak arkadaşlar. Hemen bağlıyoruz. Şu şekilde. Bunu bir de gidip voltmetremizi bağlayalım arkadaşlar. DC voltmetre. Tabii ki de buradaki düzenleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şuna girip bunu 12 volt yapacaksınız. Frekansını 50 Hz yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar voltmetremizi de bağladık. Şu tarafa da bir tane voltmetre bağlayalım. Bir tık daha böyle, evet. Neyse, çok da önemli değil. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki voltmetrenin oluşunu gördünüz. Yapmamız gereken bunu artık devreye bağlamamız gerekiyor. Devreyi şu şekilde bağlayalım. Buradan giriş yapsın. Diğerini de arkadaşlar şu nasıl yapalım? Şunu şuradan bir dakika. Bunu buradan siliyoruz zaten. Pardon. Bu şekilde giriş yapalım. Şimdi şöyle büyük bir şekilde odaklayalım. Evet arkadaşlar, artık çalıştırabiliriz. Çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Voltmetre 0, 0, tüm değerler 0'ı gösteriyor. Görüyorsunuz. Burada yapmamız gereken de bu kısma girip dijital osiloskopu